Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey açacağınız yoksa şey onun adı neydi ya?
Maden suyu nasıl açılacağını göstereceğiz.
Ma evet. Açacak yoksa değil mi?
Evet.
Hadi geçelim. Bu arada hop başlayalım. Ama patladı.
Bıçakla dikkatli ol. Çakmakla da açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Ama nasıl oluyor? Onu da gösterir mi?
Ona da bir like gelirse o zaman gösteririz.
Evet.
Çünkü ben pek bilmediğim için.
Yarın da yapabiliriz değil mi? Aa, bakalım. Ama bu açılıyordu.
Evet arkadaşlar, TikTok hilesinde var bu. TikTok'ta. Demek ki bu sahteymiş.
Ha, vallahi başlarım ha.
Lan lan.
Ha.
Batmasın bak vallahi lan. <laughs>
Ama nasılsa balkondayız.
Korkmaya başladım senden. <laughs> TikTok hileleri. Vol bir. <clears throat>
Lan bunun yavrusu gitmiş.
Hadi. <clears throat> Eğer bu videoyu da beğenirseniz TikTok hilelerinden devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
El salla.
Bu arada yarın saat biz kaçta çıkıyorduk? Ha? Bu arada yarın video çekeceğiz. Aha, aha.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Beğenirseniz çakmakla nasıl maden suyu açılır onu göstereceğiz.
Evet, bir de şöyle yapabiliyor, değil mi?
Evet, el salla.
Güle güle.
Like atmayı unutmayın.
Ben şunu açacağım. Öbürkü videoda göstereceğim.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tabi içmezsek. İçersek tekrar yaparız.
Beğendiyseniz yorumlar kısmına da yazabilirsiniz.
Yalnız bunu açabilen varsa yorum yapsın.
Evet, açabilen olursa bize yorum yapsın lütfen.
Sabahtan beri oturuyorum yapıyorum. Sabahtan beri de bir iki dakika oldu neyse.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.